Let it, let it, let it, let it, let it, let it bang, bang.
Cümleten selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Yunus Official elli iki kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki bin yirmi iki yılı sözleşmeli uzman erbaş alım hakkında birkaç bilgi vereceğim. Arkadaşlar, lise mezunu, en az lise mezunu, ön lisans ve lisans mezunu olan arkadaşlarımız bu sınava alımına başvuru yapabilecekler. Ayrıca iki bin yirmi yirmi bir yılı K P S S sınavından en az elli puan üstü alan arkadaşlarımız bu sınava başvuru yapabilecekler. Yani demek istediğim, lisans mezunu da olsan K P S S puanın yoksa bu sınava başvuru yapamıyorsun. Lise mezunu olsan, K P S S'ye girmiş olsan, elli puan üzeri olsan sınava başvuru yapabilirsin. Başvurun alınır. Demek istediğim, en az lise mezunu ve K P S S'den elli puan üzeri ol-, almış arkadaşlar bu sınava başvuru yapabilirler. K P S S'ye girmemişsen, üniversite mezunu dahi olsan başvuru yapamıyorsun kardeşim. Ama K P S S'ye girmişsin, elli puan üzeri almışsın, lise mezunu ve üzerisin, başvuru yapabilirsin. Ee, alınacak bölümler, branşlar, e, atıyorum birkaç tane branş üzerine alınacak ve şimdi onları sizlere göstereceğim. Evet, Google'a Jandarma Genel Komutanlığı yazdığınızda zaten en başta Jandarma Genel Komutanlığı'nın resmi sayfası çıkıyor. Aşağıda Jandarma Astsubay Duyurulara İletişim iki bin yirmi iki yılı Sözleşmeli Uzman Erbaş. Buraya tıklıyoruz. Evet, karşımıza bu ekran çıkıyor. Bu ekranda dosya, dosya boyutu, kaynak. Kaynağa tıklıyoruz, indir butonuna basıyoruz. Burada iki bin yirmi iki yılı beş bin uzman erbaş temini kılavuzu yeni P D F dosyasını indirim, tekrardan indirmek istiyor musunuz diyor. Ben daha önce indirdiğim için direkt tıklıyorum. Siz indirin ve açın dosyayı. Açtığınız zaman P D F ile aç. Evet arkadaşlar. Karşımıza bu ekran çıkıyor. Burada zaten iki bin yirmi iki yılı Sözleşmeli Jandarma Uzman Erbaş başvuru kılavuzu bir Ekim on Ekim iki bin yirmi bir tarihleri arası. Burada aşağı doğru geliyoruz arkadaşlar. Burada genel bilgiler vesaire, bunları iyice bir okuyun. Okumadan sakın ileri başvuru yapmayın. Bunları okuduktan sonra şurada kırmızı yazının altında mavi link var. Mavi linke tıklıyoruz arkadaşlar.
Bu ekranda solda E-Devlet var. E-Devlet'ten devam edeceğiz e, ilerleyen işlemlerimize. E-Devlet'e tıklıyoruz. E, T C kimlik numaramızı buraya giriyoruz. Şifremizi buraya giriyoruz. Ondan sonra e, ben şimdi bunları siz göremeyeceksiniz. Ben gireceğim. E, videoyu tekrardan açacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, karşımıza e, böyle bir sayfa çıkıyor. Bu sayfada bizden istenilen bilgileri dolduracağız. Evet, siyah bölgede yazan kimlik bilgilerim giriyorsunuz. Burada kimlik bilgilerinizi dolduruyorsunuz. Fotoğraf bilgilerim, fotoğrafınızı koyuyorsunuz. Adres iletişim bilgilerim, adresinizi, iletişim bilgilerinizi, e-postanızı vesaire yazıyorsunuz. Eğitim bilgilerim vesaire aşağı doğru bunları dolduruyorsunuz. Doldurduktan sonra başvuru bilgileri buraya tıklıyoruz. Başvuru sürecindekilere tıklıyoruz. Şu an site yoğun olduğu için arkadaşlar ileriye atmıyor. Ee, siz bunu birkaç defa daha deneyin sürekli. Site e, müsait olduğu zaman gelen sayfada sağ tarafta yeşil renkte başvuru yap var. Başvuru yapa tıkladıktan sonra oradaki sizden istenilen bilgileri dolduruyorsunuz. E, puan türünüz hangi branşa uyuyorsa o branşı seçiyorsunuz. E, en aşağı gelip okudum ve onayladım deyip başvuruyu yapıyorsunuz arkadaşlar. Merak ettiğiniz e, bilgiler varsa aşağıya yorum kısmına yazabilirsiniz. Elimizden geldiğince sizlere yardım, yardımcı olmaya çalışırız. Arkadaşlar şimdiden e, başvuru yapan arkadaşlara başarılar diliyorum. Allah yolunuzu, bahtınızı açık etsin.